Selam arkadaşlar, ben STARYNZ ve bugün sizlerle YüceTürk Klan Base'ini tanıtacağız. Daha yapalı bir 2-3 gün oldu. Tam tamamlandığı söylenemez ama yine de ben size göstereyim. Şuradan merdivenlerden hemen inelim. Böyle bir merdiven yaptık arkadaşlar. Merdiven boşluğuna bir ağaç çıkıyormuş gibi biraz otantiklik kattık. Ondan sonra altta hemen şurada chest odası var. Burada şalkırlar falan var. Build kitleri var. PvP kitleri, zırhlar, totemler falan filan var. Daha yeni yaptık dediğim gibi. Bunun hemen bir altında şuradan uçarak inelim. Bunun hemen bir altında tarla var. Tarlalarda havuçlar var. Çanklar yüklenmiyor ama neyse. Havuçlar var. Şurada havuçlar var. Şurada buğdaylar var. Onun dışında şuraya fener koyduk. Yani işaret ışıkları koyduk. Bu bütün base'in etrafını böyle sarması lazım. Daha tamamlanmadı. Hatta şuradan göstereyim ben size tamamlanmadığını. Şu kadarcık az bir mesafe kaldı. Onlar da tamamladıktan sonra base'in etrafında ışıklar olacak. Bu elmas blokları tuğla bloklarla kapatmayı düşünüyoruz. O zaman daha iyi olacak. Bir de kırmızı cam koyacağız ki Türk bayrağı gibi olacak. Kırmızı beyaz, kırmızı beyaz olacak. Ondan sonracıma bunun altına boşluk bıraktık. Sular akıyor falan filan. Fazla detaya girmeye gerek yok. YüceTürk Klan Base'imiz hayırlı uğurlu olsun vatan millete. İnşallah bu da bir 2-3 güne patlamaz. Yusuf'un kanalında paylaştığımız gibi. Bu kanalda artık video atmaya bayağı bir şey yapacağım. Bayağı bir video atacağım. Ondan sonra rehberlik serisi, nasıl PvP kit kasarız, nasıl işte ne bileyim stash aranır, bulunur. O tarz şeyler işte arkadaşlar. Neyse arkadaşlar. Hoşça kalın. Kendinize iyi bakın. Bay bay.